Bir yüzyılın sonlarına doğru, İngiltere'de yaşanan ilginç bir olay şöyle gerçekleşti. Bir kasabada, tüm halkın büyük bir merakla beklediği bir fuar düzenleniyordu. Fuarın en büyük çekiciliği, ünlü bir sihirbazın performansıydı. Ancak olaylar planlandığı gibi gitmedi. Sihirbaz, büyüleyici numaralarını sergilemek için sahneye çıktığında, beklenmedik bir hata meydana geldi. Sihirbazın büyüsü, kontrol dışı bir şekilde kasaba halkının üzerine yayıldı ve onları birbirine bağladı. İzleyiciler, birbirlerine fiziksel olarak bağlı hale gelmişlerdi. Bu durum, önce şaşkınlığa ardından kahkahalara neden oldu. Ancak, ne izleyiciler ne de sihirbaz bu durumu çözmekte başarılı olamadı. Kasaba halkı, birbirlerine bağlı olarak günlerce dolaşmak zorunda kaldı. Olay, kasabanın dışına kadar yankılanırken, birçok insanın günlük yaşamını etkiledi. Nihayetinde, bir bilim insanı olan Doktor William, bu tuhaf durumu çözmek için bir çözüm buldu. Doktor William, karmaşık bir kimyasal formül geliştirerek insanların birbirlerine olan bağlarını çözmeyi başardı. Bu olay, kasaba halkı arasında unutulmaz bir anı olarak kaldı ve birçok insan için ders niteliğinde oldu. Bazı şeyler kontrol edilemeyebilir, ancak her zorluğun bir çözümü vardır.